Merhaba arkadaşlar, hepiniz tekrardan hoş geldiniz kanalıma. Uzun bir süre sonra tekrardan birlikteyiz arkadaşlar. Yeni aldığım ARC Raiders oyununu beraber oynayacağız, deneyimleyeceğiz, göreceğiz arkadaşlar. İlk deneyimim, ilk şeyim. Bakalım ne nedir, ne aslında ne işe yarıyor. Hiçbir şeyle bilgim yok ama atmosfer falan vesaire her şey güzel. Bu arada kanalıma beğenip abone olup destek olursanız sevinirim. Böylelikle biz de devam etmiş oluruz arkadaşlar. Şöyle bakalım etraflarda ne var, ne vardır. Bura ne? Çok şey güzel bir oyun aslında, atmosfere bakınca, karaktere falan. Sistemim fazla güçlü değil ama iş görüyor. Ne demiş? Depart atmak için hızlıca konumu değiştirmeyi sağlar ama enerji harcar ve çok ses çıkarır. Left shift tuşuna basarak depart at demiş. Şöyle mi diyor acaba? Galiba. Normalde neyse. Dünyanın her yerinde faydalı ganimetler bulunabilir. Bazıları anında kullanılabilir. Bazıları ise yeni teçhizat ve malzemeler üretmeye yardımcı olur demiş. Ha, gelelim. Kaput aç diyor. Bu arada sesi de biraz belli bir şey yaptım. Kendi sesimi duyabilirsiniz diye. He. İlk bir tabancam var. Tabanca. Burletta. Bunlar ne? Metal parçalar çeşitli eşyalar üretebilmek için kullanılır. Alalım. Yağ. Silahlar ve patlayıcı üretimde de kullanılır. Kimyasallar geri dönüştürülebilir. Aldık bir de sargı bezi. Donumuzu. Şu anda güvenli cep. Videolarına da bakmıştım arkadaşlar bazı şeylerde. Biraz oyun hakkında detay alabilmek için. Buraya güvenli cep mesela kaybolmasını istemediğimiz şey ölünce buraya atabiliyormuşuz. Bu sayede kaybolmuyor. Öyle ara diyor. Aradık zaten. Bura ne? Burada bir şey var mı? Burada sesimizi duyabilmeniz açısından oyun ayarlarında da biraz değişiklik yaptık. Yoksa çok bastırıyor. Umarım duyuyorsunuzdur artık. Bilemiyorum. Ben o açıkça oyunu sevdim. Yani atmosfer vesaire şeyler güzel. Sadece daha birçok şey bilmiyoruz o kadar. Şurada ileride bir şey var ama. Ne demiş? Böyle depart atmak mı oluyor? Yo. Neyse. Dur ara. Ne var? Basit silah parçası. Silah üretebilmek için kullanılır. Yırtıcı güvenlik yeleği. Göze batmanın moda olduğu yırtılmış vesaire bir şey. Neyse.
Aslında burada topladığımız lootlarla arkadaşlar hayatta kalmaya çalışıyoruz. Yani lootlarla ölmeden ilerlersek oyun sonunda gayet onu da almış oluyoruz. Bir de hatta mesela çatışmaya girdiğimiz zaman gerek oyuncularla vesaire şeyle eğer lootumuzun alınmasını istemiyorsak bir yerden atlama yaparak eğer olduğumuz yere göre tabi işte atlayarak kendinizi öldürerek korumuş oluyorsunuz. Aha. Ne diyorsun lan? Oğlum, biri sıkıyor bana. Ne sıkıyorsun lan? Orospu çocuğu ha. Öldürdüm herhalde. Galiba öldürdüm. Ne dediğini de bilmiyoruz zaten. Evde İngilizce konuşuyor. Türkçe bari anlatsam kendine anlayacağız. Gideyim oraya doğru bari. <coughs> Oraya nereden çıktı bu? Şöyle bir dakika, silah milah değiştirebiliyor muydum? Bir şeyle şey yapıyordum. Ha, bu şekil, tamam. Ha, Q ile arkadaşlar bu menüyü açarak burada gerek canımız mesela bandaj kullanabiliriz şu an. Bunu ayrıca bir kullanayım. Denemiş oluyoruz. Kullandım mı? Galiba. Evet. Evet, silahımı yerime aldım. Şöyle silahıma da erişebiliyor muyum? Neyse. Ne var diğer tarafa bakıyorum. Biz oraya girelim. Ha, bir şey gördüm. Bunlar ben gerekirse toplayacağım. İlerleyen zamanda ne işe yaradıklarını bileceğim. Metal parçalar çeşitli eşyalar üretmek için kullanılır. Şunu üretmek için vesaire vesaire. Neyse. Şimdilik bunlarla çok zaman kaybedemeyeceğim. Kapıları kırmak. Bazı kapıları açmak için kırmanız gerek. İçindeki değerli ganimetler olabilir. Çıkan gürültü üzerine istenmedik ilgileri çekebilir. Yani bazı insanlar şeyleri çekebilirmiş. Şurada da bir şeyler var mı? Abi ne? Hayır. Bu ördek ne oluyor? İçini dökmek istediğin zaman seni dinler. Ses çıkartmak için fırlatabilirsin demiş. Öyle mi yani şurada? Herhalde oraya ekliyorum. Neyse. Şu kapıyı açalım.
Hı hı. He, bu ilk sahnesini herhalde bir şeyler yapacağız.
Someone's here!
Aha. Ne oluyor lan? Arkadaş.
Told you someone was prying the door.
You weren't exactly quiet yourself.
Oo.
Jackpot! Bandages.
Jackpot siktiler beni.
No time to waste. Let's head back to Speranza.
Lan. Sıçtılar ağzımıza. Götümüze kadar, donumuza kadar soydular kesin bizi. Ah. Sikmeseler bari. Ne yeryüzündeki tehlikelere doğru güvenli bir yere dönmek için canınızı iyileştirmelisin. Çok iyi. Harika. Bütün her şeyimi almışlar. He, bunu kastediyorum. Yani böyle olunca gidiyor. Ama şurada bir şey olsaydı alamıyorlardı herhalde. Ne yapacağım? Orospu çocuğu çaldı her şeyimi. Aa, bazı sesler geliyor. Oyun sesini aslında kıstığım için arkadaşlar biraz. O yüzden böyle atmosferin tam tadını da alamasak da mecbur sesimizi bastırmasın diye. Vardı zaten bakalım. Çömelmek can, çömelelim hadi. Aa, şurada bir çanta var. Bandaj. Tamam, harika. Aa, bu kalkanmış. Yani oyun başındayken mesela buraya bir silahımızı ekliyoruz. Buraya bir kalkan alıyoruz. Şuraya yine bir tane bir çanta mı şey var. Onu alıyoruz. Bazı şeyler öğrendik. Bunu nasıl? Büyük miktarda canını azaltmak için. Ya şöyle. Ya bir kere kullandığımızda yetiyor herhalde. Aa, ne oldu lan? Bu ne? Bir şey aldım ama. Yani bu da şırınga. Silahım da yok. Bari şu elindekini bırak artık. Çok sessiz. Kaldır gülün. Depart atarken kaymak için çömel demiş. Onu nasıl lan? CTRL. Neyse ya. Çok ayıkmadım ama olayını. Bir ceset. Baylan ne? Raider'lara değerli teçhizat ve ganimetler taşıyor olabilir. Ancak dikkatli bir şekilde yaklaş demiş pardon. Yerleştirmiyoruz, yaklaşıyoruz. Aa, silah, kap. Kap, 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 kap. Ha. Şu. Taşıma temel çatışma yükseltici, daha güçlü kalkanı destekler ama sınırlı sırt çantası kapasitesi falan. Buraya mı alıyorduk? Yok, alamıyoruz. Bu ne? Şişmiş ton balığı. Şişmiş ton balığı. İçindeki. He, bunu yiyoruz.
İçindeki bir ses. Ses bunu açmasını daha iyi diyor. Ay okuyamadım. İçinden bir ses bunu açmasan daha iyi diyor. He, anladım. Şu elmas işareti gösteriyor. Acaba ne oluyor, değerli mi diyor. Bilmiyorum ama. Aa, fenerim mi var artık? Galiba he, fener var. Aha. Çok iyi. Yalnız elime bir silah alayım dur. Heh. Şimdi iyi oldu. Allah. Ne oluyor lan? Oha. O robotlardan. Bunlar arkadaşlar izlediğim gibi videolarda bunların şu şeylerini vurmak lazımmış. Kanatlarına. Aha. Aha, sakın beni gördü. Lan. Allah nasıl sıkıyor. Lan ölsene. Ay. Piçe bak ya. Ha. Düşürdüm herhalde. Geber. Aha, patladı. Ses güzel, yüksek olsaydı daha güzel. Bir sesi aşina oluyor insan. Çok güzel oluyor. Bunlar neyse alalım hepsini. Şimdi bakmayla yetinemeyeceğim. Alamıyoruz mu? Aldık. Bu ne? Ne? Eşek arısı sürücüsü. Bu ne? Aracı alışımına geri dönüştürülebilir falan filan. Aracı alaşımı. Aracı düşmanlardan, faaliyetlerden veya belirli parça dönüştürebilir. Dönüştürebilir şeyler. Basit silah parçaları falan. Yani muhtemelen hep topluyoruz işte. Ne var etrafta, ne var? Bizim fenerimiz neredeydi? Fenerim nerede? Yani burada. Böyle bakabiliriz. Kendi açmayı düşünmüyorum. Aslında ortamdaki ses ve de atmosfere daha odaklanmak için sesi açmak isterdim. Ama sesim bastıracağı için fazla şey yapmıyorum. Hani kulaklığım işte. O az önce niye var? Üstünde geldim, bir yerde bir şey gösteriyordu. Neyse anlamadım ama. Buralarda ne? Bir kargo asansörünü çağırmak için paneli kullan. Neredekini kullanıyorum oğlum? Panel nerede? Bilmiyorum ki.
Aa, bu ne? Ya şu şarjörümüzü bir dolduralım. Hı. Heh, şöyle bir etrafa bakalım. Ya arkadaş nerede bu kargo şeyi bilmem. Bir kargo asansörü çağırmak için paneli kullan. İyi de nerede bu panel? Şu herhalde. He. Tamam. Bunu şeyde videolarda izlemiştim.
Whoever this is, you're not supposed to use this elevator. Lucky for you, I'll make an exception. Wait a second.
He, düşmanlar da çekebilirmiş. Videoda baktığımda herhalde buraya girip kapattığında galiba oyunu bitiriyorsun. Aldım bu teçhizatla. Ürünle ölmeden. Oha! Düş lan. Lan çabuk. O ne lan?
Opening the doors now.
Vah! Oha patladı.
All right, get down here.
He, yanan parçası buraya düşüyor. Buradan alıyoruz. Bakalım güvenli bir yere gidelim. Dur lan dur. Şunları bir alayım neyse. Şimdi ben bundan topladım. Asansörün içindeki bilgisayarı kullanarak güvenli bir yere git demiş. Buraya giriyoruz yani. Bir etrafa bakalım önce ne var diye neyse. Şurada bir şey mi var? Bakayım. Bence biz bakalım şuna. Lan kaçıncı nesil bu? Bayağı bir eski anasını. Yıllar öncesine dayalı herhalde. Ve arkadaşlar galiba böylelikle bitirmiş oluyoruz. Temel metal silahlarını kullandıkça dayanıklılığı azalır. Kırılmadan önce tamir etmeyi unutma. He.
Hey, you are on camera. This elevator has been out of commission since...
Security to the slingshot in Sector G. We have a possible intruder in the tubes. Repeat, possible intruder.
When the elevator stops, exit with your hands raised. I cannot let you in until you show your face. How'd you make it here by yourself?
Buraya asıl tek başına gelmek sen kimsin?
Who are you?
E benim ne bileyim ben. Sen kimsin asıl? Ha, karakter oluşturma ekrana geldik. Vay. Yok lan bu ne ya? Hı. Şuna bak. Tipe bak dayı git lan sen. Yürüyemezsin ama. Oo, bu da güzelmiş.
Burada şu tip fena değil yani de. Şöyle bakayım. Kara çocuk. Aslında karanlıkta görünmez var ya. Karanlık böyle karakter yapsam daha mantıklı gibi. Ya bilmiyorum, böyle ten renginden dolayı görünmez diye düşünüyorum da. Evet.
Please keep all candles away from flammable materials.
Şunu mu yapsam acaba böyle tipleri? Beğenemedim. Şunun tipi güzel ya. Ben yani kadın hatta bu herhalde. Kadın bence. Şunların tipleri de çok kayık anasını satayım. Ah, biraz bu düzgün duruyor. Bu da fena değildir. Aa, ben bunu yapacağım. Ben bilmiyorum abi. Bunu beğendim ya. Bunun saç başı var mı? Şöyle pırasa gibi saç. Evet, dur. Bonus.
So the lost and found is overflowing, and please collect soon, or we might have to open a new stall.
Ne oluyor? Kel. Kızımız kel olsun. Kızımız mı erkeğimiz mi artık ne diyeyim bilmiyorum. Aa, aynen lan, bu kız karakteri bence iyi oldu. Şuna bakayım. Aynen böyle olsun, siyah olsun. Gerek yok. Şeyde görünmeyelim fazla. Şunu yapayım diyorum lan. Bir de şuna bakayım. Bence şu mu arkadaşlar ya be? Seçime karar vereceğim. Dur bakayım. Hayır, bunu hiç beğenmedim. Şunlar, şu ikisi arasında bir karış düşünüyorum. Evet. Bu olsun diye düşünüyorum. Yani bunu ekliyorum ya. Bunu yapayım diyor. Aslında bu da fena değil ama. Ya bunu ya ben karar verdim. Şurada ne ya? Bandaj falan herhalde. Burayı boş. Burada kıyafet var. Zayıflık, şişmanlık mı oluyor? Bu ne? Vücut tipi he. Abi biz bunu seçelim artık neyse. Tek eşi. Burada anlaşılan şey oldukça kıyafetler falan açılıp geldikçe, oynadıkça, ilerledikçe olduğunda şey yapıyoruz. Tamam. Başka da bir şey yok. Kabul. Embark Studio sunar. ARC Raiders.
A bed down here in Speranza sure beats sleeping outside, but it's getting pretty crowded.
Up topside, clean hands don't get the work done. The raiders don't seem to mind.
Everything has a price, and it's always higher than you think.
1,358 days to make a beautiful.
Raiders may not follow orders, but they'll follow a bounty if it's high enough.
Buralara geçmeyelim biraz bakalım dedim.
I wouldn't worry about other raiders that much. I would worry about ARC. Something's going on.
A lot of people down here in Speranza lean on Raiders to get through the day. If you want in on the fun, just head up to level 4. The tubes there will take you all the way to Buried City.
Okay, here we are. This room is the best I can do for you now. It's a dump, I know, but you'll learn to love it, I'm sure. Come see me when you're settled in.
Yerleştikten sonra yanıma gel. He tamam. Ne dediniz? Speranza ya hoş geldin. Artık iyice iyileştin. Shine seni odasına çağırdı. Ne yapmak için oğlum? He?
The storm has mostly settled, but much of our infrastructure has taken a proper beating.
Ben kabul et artık neyse.
We'll need plenty of materials for repairs.
Haritada ganimet kategorisi simgesine herhangi bir bölgeye git.
I'll mark some good loot spots on your map. Head up there and see what you can find.
Ha ilk görev böyle. Haritada ganimet kategorisi simgesine sahip herhangi bir bölgeye git. Yaralarsan fırtına. Envanter diyor. Tab diyoruz. He bu envanterimiz. Bak buraya gelmiş eklemiş olduğumuz şeyler. Bu da silahımız. Bu şey yaptık. Mesela bunu şey yapabiliyoruz mu? Nasıl geliştiriyoruz? He, ikinci yuva kuşan. Silahı Zula'ya gönder. Falan. Biz bazı şeyleri bırakmayalım diyoruz da. İncelt demiş. Aa şu kalkan dolu. Zamanla kalkan doldurulacak. Git falan. Yükselt. Yükselt desek. Tamir et desek. Örnek. Ne istiyor? Manyetik bileşenler. Kauçuk. He bunlar da yok. Biz oynayıp şey yapıp elde edeceğiz o şekilde. Şu anlık da herhalde sağlık durumu olarak %100 oluyor. O zaman görünen odur. Neyse. Burada ne var başka? He, karakterimiz bu şekil. Ekip doldur demiş. Hayır canım. Kapat. He, buraya otomatik ekip arkadaşlar getirebiliyoruz. Biz bunu yalnız solo oynamak istiyoruz. Yani tek oyunculu, çünkü ben kimse olmadığı için tek başıma oynayacağım. Bu yüzden öyle istiyorum. Bunu ben nasıl oynayacağım? Ekip doldur dersek herhalde buralara birileri ekleniyor galiba. Ya da biz mi çağırıyoruz? Bilemedim. Durun bir dakika. Biz böyle bir... Evet arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.